Merhaba arkadaşlar, Terazi Burcu'nun falına bakacağız. Terazi Burcu uzaktan alacağı bir haberle birazcık hareketli bir döneme giriş yapacak. Bu beklediği bir haber de olabilir. Bayağıdır beklediği bir haber olabilir. Bu habere göre sanki bazı şeyleri hareketlendirecek. Sanki birisi bir makamında oturmuş, onu bir şeye mi ikna etmeye çalışıyorsunuz ya da onun gözüne mi girmeye çalışıyorsunuz? Sizin pek huyunuz değildir ama sanki bir şeyle, bir konuyla ilgili birini ikna etmeniz gerekiyor ama duygusal olarak bağlı olduğunuz biri olduğu için biraz daha sakin davranmaya, sevgiyle halletmeye çalışıyormuşsunuz gibi görünüyor ama arkanız çok hararetli ve gerginsiniz aslında, çok yansıtmak istemeseniz de bu konu üzerine yine bir haber geliyor. Bununla ilgili T harfi var, Y harfi var. Biraz hareketli bir döneme giriş yapılacak. Birkaç kişinin sanki üst üste vereceği bir haberle birlikte ortak alınması gereken bir karar mı bu? Yoksa siz aracı mı oluyorsunuz? Bu biraz kafanızı karıştırmış, sizi oldukça yormuş da olabilir. Çünkü sanki geçmişten gelen bir şeyler ve geleceği de ilgilendiren bir şeyler olabilir. Aydınlık doğacak ama sanki bu izin vermiyor. Bunun bir şekilde halledilmesi gerekiyor. Ertelendikçe uzayan, ertelendikçe büyüyen bir sanki bir karar, bir problem demek istemiyorum artık ama çünkü birkaç kişiyi oldukça etrafını etkileyen bir durum söz konusu. Alacağınız güzel haberler var Terazi Burcu. Alacağınız bu güzel haberler, alacağınız bu güzel kararlar sizin geleceğinizle ilgili atacağınız adımınızı sanki belirleyecek. Buna bağlı olması sizi oldukça yormuş ve sıkmış. Çünkü beklemek size göre bir şey değil. Hemen uygulamak istiyorsunuz sanki. Ama sizin tek başına yapacağınız bir şey olmadığı için, sizin tek başınıza yetkiniz olmadığı için uzamış. Yani sizinle alakası olmadığı için çok fazla gerginlik ve stres yapmanıza gerek yok. Sadece sizi etkilemiyor. Birkaç kişiyi birden etkilediği için siz bu kadar hararetli davranırsanız sanki o kişi kendini biraz daha böyle yaymış, daha böyle bir naza çekiyor gibi. Biraz elinizi eteğinizi çekip kenara çekilirseniz belki sizi merak etmeye başladığında biraz yumuşamaya başlar gibi. Terazi burcunun alacağı güzel kararlar aslında herkesi çok etkileyecek ve güzel yönde etkileyecek. Bu kadar uzaması insanları tedirgin etmiş ve sıkmış. İçiniz şişmiş açıkçası. Bu konuyla alakalı oldukça bakın yüreğiniz kabarmış, şişmiş, sakinliğinizi zor koruyorsunuz. Ama her zaman sakinliğinizi korumakla ünlüsünüz. Çok sinirlendiğiniz zaman siz de kendinizi kontrol edemeyebilirsiniz. Böyle sakin sakin devam edin. Bakın bir sinsi birisi var sanki etrafınızda. Sizinle aynı fikirde gibi görünen ama arkadan başka fikirde olan birileri var sanki. Y harfi olabilir bunun içinde.
Zamanla sanki bunu çözmüşsünüz, farkındasınız ama müdahale edemiyorsunuz. Bir şey yapamıyormuşsunuz gibi bu konuyla alakalı. Bir şey yapamıyorsunuz. O da sizi biraz geriyor. Kötü huylu bir insan olabilir. Hanenin içinde sizin özel çekirdek ailenizde herhangi bir sıkıntı yokmuş gibi görünse de zaman zaman aileye de aksediyor bu durum. Bir at çıkmış, minicik bir at çıkmış. Başında da N harfi var. Güzel minicik böyle bir niyet dilemişsiniz, dilek dilemişsiniz. Sanki hiç olacağını da tahmin etmediğiniz bir şey şak diye olacak ve sizi oldukça mutlu edecek. Güzel güzel küçük haberleriniz de var. Yani bunun yanı sıra sadece bu problemi merkeze koymayın. Bir kenara koyun bence. Bir kenara koyun, kendiliğinden halledilecek. Merkeze koydukça olay büyüyecek gibi görünüyor. Uzayacak gibi görünüyor. Eğer birazcık görmezden gelirseniz, biraz kendinizi kenara çekerseniz halledilmesi daha kolay olacak gibi. Çünkü önü açık. Önü açık. Bu biraz sizin baskılarınız yüzünden uzamış gibi görünüyor. O yüzden biraz kendinizi kenara çekeceksiniz ve biraz gözlemlemenizde fayda var bu olayları. Çok içine girmeyin bazı olayların. Şu an gündemde olan ne varsa fazla içine girmeyin. Biraz gözlemci olmaya çalışın. Pek sizlik bir olay değil ama bir bakın bakalım nasıl ilerleyecek olay. Ona göre çok gerekirse müdahil olmaya çalışın. Ama onun dışında size en büyük tavsiyem birazcık kenardan gözlemlemeniz, biraz kendinizi merak ettirin. Sizin fikrinizi gelip sorsunlar, ne düşünüyorsunuz diye gerçekten önemsiyorlar aslında. Ama çok olayların içinde olduğunuz için çok da sorma fırsatları olmuyor, zaten oradasınız. Akışa bırakacağız diyoruz her zaman. Olacağı varsa olur. Ama birazcık ortadan yok olursanız her şey sanki daha kolay olacak gibi. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.